Peki şimdi soruya dönelim tekrar. Canlıların var olması için gerekli hassas ayarlar dediniz.
Evet, şimdi canlıların var olması için gerekli hassas ayarlar derken ben tasarım delilini makalemde 5 bölüme ayırdım. Bir tanesi evrenin varlığıyla ilgiliydi ki aslında o felsefe literatüründe tasarım delilinden çok kozmolojik delil geçer ama ben orada onu...
Bu tasarım bir anlamda da akıllı tasarım denen değil mi? Yani evrenin bir akıllı tasarımcısı var.
Evet ama...
Bunu yapan da Allah'tır sözü.
Evet. Evet. Temelde o, fakat ben akıllı tasarım ifadesini kullanmadım. Niye kullanmadım? Çünkü ben tasarım delilinin evrim teorisi doğru da olsa yanlış da olsa savunulabileceğini düşünüyorum. Yani evrim teorisine karşıt bir pozisyon belirlenerek illa savunulmaması gerektiği fikrini düşünmediğim için.
Doğru da olsa yanlış da olsa mı, katılsak da katılmasak da mı?
Evet.
Onu mu kastediyorsunuz? Anlamadım tam. Yani yanlış da olsa,
İkisi de yani doğru da yanlış da olsa, katılsak da katılmasak da evrim teorisinin paranteze alarak evrim teorisinden bağımsız savunulabilecek bir delil olduğunu düşünüyorum. Burada birazdan biraz...
yani o bunu etkilemiyor sonuçta evrim teorisi.
Evet, yani evrim teorisinde ilgili ileri sürülenler ne olursa olsun evrim teorisi doğru veya yanlış da kabul edilse tasarım deliliyle ilgili ileri sürdüklerime karşıt ileri sürülemeyeceğini düşünüyorum. Mesela bunun nedenlerinden biri sizin sorduğunuz soruya cevap verince anlaşılabilir. Niye? Mesela tasarımla ilgili delillerin birçoğu fizik dünyadan geliyor. Şimdi fizik dünya ne dedik? Evrenin başlangıcında olan birçok şeyle alakalı, dünyanın ortaya çıkmasıyla alakalı, canlıların ortaya çıkması çok sonraki bir süreç. Bunlardan önce tasarımın birçok özelliği gözüküyor. Bu kısmının evrimle hiçbir alakası yok ki.